Cem Yılmaz'ın sevgilileri ve eşleri. Cem Yılmaz Zeynep Tümerdem aşkı. Cem Yılmaz'ın ilk medyatik aşkı diyebiliriz. doksanların sonuna doğru birlikte olan ikili bir dargın bir barışık üç yıl boyunca ilişkilerine devam etmişti. Cem Yılmaz Sema Şimşek aşkı. Bu ilişki de bin dokuz yüz doksan yedi yılında yaşandı ama çok fazla sansasyon yaratmadan bir anda bitti. Cem Yılmaz Demet Şener aşkı. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında yaşanan bu aşk yaklaşık bir buçuk yıl kadar devam etmişti. Cem Yılmaz Deniz Barut aşkı. Cem Yılmaz Miss Türkiye yarışmasında sunuculuk yaparken tanıştığı Deniz Barut'la iki bin iki yılında birlikte olmuştu. Cem Yılmaz Lal Dedeoğlu aşkı. iki bin üç ve iki bin beş yılları arasında işletmeci Lal Dedeoğlu ile aşk yaşamıştı Cem Yılmaz. Ayrıldıktan sonra bile dost kaldıklarını her fırsatta göstermişti ikili. Cem Yılmaz Cansu Dere aşkı. iki bin altıda başlayan aşk tam yedi yıl sürmüştü. Herkes çiftten evlilik haberi beklerken bir anda ayrılmışlardı. Cem Yılmaz Ahu Yağtu aşkı. iki bin on ikide evlenen çift iki bin on dördün sonunda resmen boşandı. İddialara göre Cem Yılmaz evliliklerinde Cansu Dere'yi hala unutamamıştı. Hatta Ahu Yağtu'nun Cem Yılmaz'ın telefonundan bir mesaj yakaladığı bile söyleniyordu o dönem. Ne kadar doğru bilmiyoruz. Cem Yılmaz Ayşe Hatun Önal aşkı. iki bin on dört yılında birlikte olan sevgililerin ilişkisi çok uzun soluklu olmadı. Cem Yılmaz ve Ayşe Hatun Önal birlikteyken bile ilişkiyi hiç saklamamıştı. Cem Yılmaz Naz Elmas aşkı. iki bin on beşte yayılan bu dedikoduya Naz Elmas yorum yok demişti. Çiftin Levent'te bulunan villada buluştukları magazin basında yer alıyordu. Bu iddiaların ne kadar doğru olduğunu bilemiyoruz. Cem Yılmaz Dilara Gönder aşkı. iki bin on altı yılında ünlü sunucu Dilara Gönder'le aşk yaşamıştı Cem Yılmaz. Pek göz önünde olmayan bu ilişki zaten çabuk bitti. Cem Yılmaz Merve Çağıran aşkı. Cem Yılmaz iki bin on yedi yılında Merve Çağıran ile birlikte olmuştu. Çok afişe olmayan ikili kısa süre sonra ayrılmıştı. Cem Yılmaz Ebru Şallı aşkı. iki bin on yedi yılında çok kısa süre birlikte olmuştu çift. Ebru Şallı'nın ilişki başlangıcında yaptığı itiraf şöyleydi. Arkadaşlar, ilişkimizde bir sorun yok. Gayet iyi. Bu ilişki hakkında çok konuşmak istemiyorum. Benim konuşmam doğru olmaz. Bu ilişkiyle ilgili fazla konuşmamam gerekiyor. Kesin konuşmam için daha çok erken sözlerini söylemişti. Çift belli bir süre sonra ayrılmıştı.
CEM YILMAZ ÖZGE SABUNCU aşkı. iki bin on sekiz yılında bir dargın bir barışık devam eden bu ilişki yaşamışlardı. İddialara göre Alaçatı'da gerçekleşen bir parti sırasında Lal Dedeoğlu'yla sem-, samimiyetini kıskanan Özge Sabuncu daha sonra ünlü komedyenden ayrılmıştı. CEM YILMAZ DEFNE SAMYELİ aşkı. iki bin on sekizin Mayıs ayında gün yüzüne çıkmıştı bu ilişkiyi. Çoğu kişi bu çifti birbirine çok yakıştırmış, hatta evlenme haberlerini bile bekliyordu. Defne Samyeli ve Cem Yılmaz iki bin on dokuzun sonuna doğru ayrılmışlardı. Cem Yılmaz'ın sürpriz aşkı, CEM YILMAZ SERENAY SARIKAYA aşkı bu senenin ilk magazin bombalarından biri olmuştu. Artık ilişkilerini saklamayan çiftin ilişkilerinin nereye doğru gittiğini bilemiyoruz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Lütfen kanalımıza abone olunuz. Videomuzu beğenip yorum yapmayı unutmayın.